Ya benim tahminim şu. Türkiye tabii çok, yani şöyle söyleyeyim. Askeri vesayetin yıkılması 90 yıl sürdü. Biz daha bundan 10 sene öncesine kadar, hatta 7 sene öncesine kadar, 8 sene öncesine kadar askerlerle ilgili böyle stüdyolarda oturup ya bu herifler hem soyuyor hem de zorbalık yapıyor. Bellerindeki tabancayı biz verdik, o tabancayı halka sıkıyor diye konuşamıyorduk. Böyle korkunç bir baskı vardı ve bu baskı şimdi insanlar unuttular, insanlar çabuk unuturlar. General, darbeci generallerin Türkiye'ye ne halt ettiğini, insanlar nasıl bir zorbalık altında yaşadığımızı. Bugün hala hapiste 20 yıldan beri yargılanmadan tutuklu yatan Kürtler var.
Evet.
Korkunç işkenceler yaptılar. O zaman biz bunları konuşamıyorduk. 90 sene bu baskı sürdü. Ve biz, Türkiye bu baskıyı 2010'daki referandumda bitirdi askeri vesayeti. Bak Tayyip Erdoğan'ın hikayesi, ben kral oldum, halife oldum, ne oluyorsa kafasında bir şey olduğunu anlıyorum ama öyle bir şey oluyor. Dünyanın bütün tek lideri o oluyor falan. Kendi kendine konuşuyor mu ya? Ben oldum gibi, çünkü öyle davranıyor. Ve çok şaşırıyor. Yani Tayyip Erdoğan kendisine başkanmış ya da halifeymiş gibi davranılmadığında şaşırıyor. Döneceğim o lafı, unutmadım o lafı ama şunu söyleyeyim. Tayyip Erdoğan bir siyasetçi değil mi? Siyaset nedir? Bir uzlaşma sanatı derler. Yani bir vaat edeceksin, bir geri adım atacaksın. Siz Tayyip Erdoğan'ın son 4 yılda birisiyle uzlaşmaya çalıştığını gördünüz mü? Aynı eski padişahlar gibi karşı çıkanı ezmeye çalışıyor. Bu da şunu gösteriyor ki o kendisinin ne olduğunu dünyanın onu gördüğü gibi görmüyor. O kendisini başka türlü, dünyadan başka türlü görüyor ve ona göre davranıyor. Gerçekler buna uymadığı zaman da ya panikleniyor ya sinirleniyor ya da işte devlet polisini falan onun bunun üstüne saldırtıyor. Yani o başka bir hayalin içinde. Ama şimdi senin soruna tekrar dönüyoruz. Biz askeri vesayeti yendik bu ülkede. Tayyip Erdoğan'ın bu sultası, halifeliği, padişahlığı, krallığı, mafyayı ne dersen de hukuk dışı olan tavrı, askere, o darbeci paşalara özenmesi sadece 4 senedir. 4 senede bu halk Tayyip Erdoğan'ın halifeliğini bitirdi. Tamam, biz hala sıkıntı yaşıyoruz ama 7 Haziran Erdoğan'ın hayatında yediği en ağır tokatlardan biridir. 1 Kasım'da daha ağır bir tokat yiyecek. Fakat o tokat yedikçe tabancasını çıkartıp onu bunu vurmaya kalkıyor. Size yaptığı baskın gibi. Hukuksuzluk. Ama Türkiye bunun üstesinden gelecek. Bu iş bitecek. Yani kimse öyle çok da fazla korkmasın. Annelerimizin lafını da bir hatırlayalım. Öyle çok korkmayın. Çok korkarsanız korktuğunuz başınıza gelir. Korkacak bir şey yok. Korkacak bir şey yok. Düşünün ki bir azınlık grubu devlet şiddetiyle ezmeye çalışıyor karşısında. Karşısında o arkasında artık o milli irade dediği büyük kalabalık yok.
Onun için siyasi davranamıyor. Erdoğan'ın artık davranışları, hamleleri siyasi değil. Hep şiddet, kandırmaca, oradan bir adam ayartayım, öbür taraftan bir savaş çıkartayım, burada çocukları öldürteyim. Bunların hiçbir siyaset değil ki.